Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Allah ne için vardım? Sizlerle beraber bugün Brookhaven'da nasıl canavarlarınızı kaldırıldıktan sonra geri alabileceğinizi öğreteyim. Şimdi abone olup like atıp bir de bildirim açarsanız mutlu olurum. Polis benim peşimden geliyorlar. Ha. E, abone olup like atıp bir de bildirim açarsanız çok sevinirim. Yorum da yapın vallahi ya. E şimdi e, nasıl söyleyeyim? Öncelikle karakterinizi unutmamak için Cadılar Bayramı'nın özel gibi kaydetsin. Ben Balkabağı Kedi sıfır yedi diye yapmışım. Onu yaparsanız oynan kımametlerin kaldırılmasına rağmen bakın Cadılar Bayramı balkabağları yok. Ve gerçekten gördüğünüz gibi ama benim üstümde var. Eğer o kayda dönme yaparsanız siz noob olmayacaksınız. Gerçekten. Şimdi arkadaşlar Azam da kafama tıklasın, devam. Arkadaşlar Azam şu anda telefonla konuşuyor. Bari ben size buranın kilidini göstereyim. Buraya geldikten sonra buradan zıplayın. Sonra ıı, video bitmiyor. Bitti mi? Bitmedi değil mi arkadaşlar? Eh. Yani şimdi buradan bulmalı yazıyor. Geri döndüm. Ben orayı bulup geliyorum arkadaşlar. Kameranızı o dolaba soksanız kaldı alıp geleceğiniz arkadaşlar. İşte bakın. Azram geliyor. Arkadaşlar. O üst için uzatırsam şimdi giden video azaltı. Dur sıfırlayayım mı videoyu?